Hizmet etmekten gerçekten mutluluk duyduk. Bu vesileyle Yakup kardeşime huzurunuzda çok teşekkür etmek istiyorum. Özellikle yemeğimizi beğendiniz mi bilmiyorum. Bir AFŞİN usulü. Tabii bu yemekte emeği olan İhsan İşbilir kardeşime ve çelik kapı imalatı yapan değerli Orhan kardeşime huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. E tabii Afşin'de aslında şu konuşmamda bir şeyi de fark etmiş olmanız lazım. Bu mekandaki ses akustiği dünyada tek. Yani kırk elli metrede hiçbir mikrofon olmadan en uzaktaki kişiye bile buradaki sesi ulaştırabiliyorsunuz. Tabii bu mekan bundan on yıl önce girilebilecek bir halde değildi. Ashab-ı Kehf de öyleydi. Tabii dünyada dokuz yerde, bir rivayete göre kırk yerde olduğu söylenen Ashab-ı Kehf'lerin içerisinde en iyisini Rabbim bilir ama Afşin'deki Ashab-ı Kehf Kur'an-ı Kerim'deki tarife en uygun Ashab-ı Kehf. Daha önce başka yerlerdeki Ashab-ı Kehf'leri görmüş olsanız bir mukayese etme imkanınız olur idi. Ben Suriye, Şam'daki Ashab-ı Kehf'i, Mısır, Kahire'deki Ashab-ı Kehf'i, İzmir'deki ve Tarsus'taki Ashab-ı Kehf'i inceleme imkanı buldum. İspanya'ya da gittim ama vaktim olmadı. Tabii e, burada Allah-u Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Habibim baksaydın görürdün ki güneş doğduğu zaman onların sağ tarafına doğar ve makaslama onları sol tarafına keserek geçerdi. Bunu siz burada çıplak gözle inceleme imkanınız oldu. Kur'an-ı Kerim'deki tarife en uygun yer burası. Ama Allah-u Teala Habibim onlarla ilgili tartışmaya girme, en iyisini Rabbim bilir de buyurduğu için biz o hükme boynumuzu eğiyoruz. Ama tabii AFŞİN ve Kahramanmaraş adına Ashab-ı Kehf'in turizm açısından, özellikle inanç turizmi açısından çok önemli olduğunu biliyoruz. İnşallah yakın bir zamanda AFŞİN'i turizm açısından çok önemli bir noktada getireceğiz. Emeği geçenlere ben burada teşekkür etmek istiyorum.